Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni kareler, yepyeni görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği dizi Sen Çal Kapımı dizisinin final yapmasından sonra herkes Hanker çiftini çok özlemeye başladı. Çünkü görüntüleri çok az paylaşıyorlar ve herkes çiftimizi çok özlüyor. Ben de yepyeni kareleri anında sizlere iletiyorum. Eğer bu tarz Hanker videoları görmek istiyorsanız yorum kısmında fikirlerinizi bildirirseniz çok seviniriz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.